İmam Ali Aleyhisselam'ı kim taklit edebilir? İbn Cevzi, Bağdat'taki bir mescitte minbere çıkıp İmam Ali Aleyhisselam'ın meşhur sözünü nakleder. Beni kaybetmeden önce bana istediğinizi sorunuz. Bu esnada Ammar'ın hanımı şu soruyu sorar. Rivayet edildiğine göre Selman-ı Muhammedi vefat ettiğinde İmam Ali Aleyhisselam bir gecede onun yanına giderek cenazesini kaldırıp kefenlemiş ve defnetmiştir. Bu doğru mudur? İbn Cevzi, evet, böyle rivayet edilmiştir. Kadın tekrar sorar. Peki İmam Ali Aleyhisselam hayatta olduğu halde Halife Osman'ın cenazesi neden üç gün çöplükte kaldı? Tarih kaynaklarında belirtildiğine göre Halife Osman'ın cenazesi üç gün yerde kalmış, ardından Baki mezarlığının arkasındaki Yahudi mezarlığına defnedilmiştir. Tarihü't Taberi, cilt dokuz, sayfa yüz kırk üç. İbn Cevzi, evet, bu da doğrudur. Bunun üzerine kadın şöyle der. O halde bunlardan biri mutlaka hatalıdır. İbn Cevzi kadına dönüp şöyle der. Eğer kocanın izni olmadan evden çıkmışsan Allah'ın laneti üzerine olsun. Eğer onun izniyle çıkmışsan da Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Kadın ise şu soruyu yöneltir. Ayşe, İmam Ali Aleyhisselam'a karşı savaşmak üzere çıktığında Peygamber sallallahu aleyhi ve alihin izniyle mi çıktı yoksa onun izni olmadan mı? Bu sorunun ardından İbn Cevzi susar ve ne cevap vereceğini bilemez.